İşte namazın fazileti, doğaya uygun, jimnastiktir. Orucun fazileti, işte hijyene çok uygun. Bunlar hepsi ahmakça şeyler. Ben söylüyorum, bak burada açıkça söylüyorum bunları. Ya bunlar dini şeyleri. Doğallıkla, doğaya uygunlukla, fizikle, jimnastikle, matematikle açıklamaya kalkarsanız, dinin kendi özünde bulunması gereken, asıl dinin insan içtenliği, ruhsal, psikolojik derinliği, zenginliğiyle ilgili olması gereken unsurlarını, filizlerini geliştirmiyorsunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Eğer ben doğaya uygun bir şey arasaydım, İslam'ın namaz, niyaz, oruçla ilgili unsurlarına bakmazdım. Giderdim, Pınar Hanım kime gitmişse, bak bu güzelliğini nasıl elde ettin? Söyle bana Pınar Hanım, ben gideyim de ona, doğaya uygun bir şekilde ben de o güzelliği elde edeyim. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bunlar akıllı laflar değil bunlar. Yani doğa için elimizde harikulade şeyler var. Bilimler var, bilgiler var, uygulamalar var, jimnastik var, spor okulları var. He?
Hayır, zaten şöyle namaz
Bu da çocukça şeyler.
jimnastiğin yerini tutuyorsa bu kötü bir yol. Çünkü bundan çok daha profesyonel, çok daha ciddi
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Profesyoneller var. Yani ben gidip de Cübbeli Ahmet'e soracağıma doğaya uygun efendim yakışıklılık unsurlarımı nasıl geliştiririm diye giderim spor okulundaki adama sorarım.
bir trailer.
Belki bu şey içindir, hani ikna için gerekli olan bir şeydir. Bak bunları yaparsan aynı zamanda sağlıklı olursun. Aynı zamanda işte jimnastikte yapmış olursun. Ya da oruç tutarsan aynı zamanda işte vücudun dinlenir. Hani karşı tarafı ikna etmek için bak hani bunlardan ikna olmuyorsan bak bu tür faydaları da var gibi.
Ama burada elde ettiğin kazanç, dinin ruhunu kaybetmekten doğan zarardan çok çok daha azdır.
Kaybettiklerinden.
Bilmem anlatabildim mi? Burada ne kazanç elde edeceksin?